Hayır, saldırın saldırın, geliyorlar. Geliyorlar, saldırın. Senin işini bitireceğim şimdi. Sen kimin işini bitiriyorsun? Aa! Hayır, malzemem bitti. Bunu sen istedin. Evet. Aa, şimdi bağırayım mı çocuklar? Aa! İşim bitti. Bunlar kim ya? Gel bakalım Speakerman. Al sana. Ay küçük veletler. Sizin bu işiniz çok uğraşmayacağım. Tabii ki. Hayır, çok hazır oldu. Bu kim be? Al bakalım sana. Ah, nasıl? Ha sen kime geldin? Ah, şunları üstümden atayım. Titan kameraman nasılsın? Oradalar Titan kameraman. O benim işim. Senin malzemen bitti. Üstünde koruma yok. Lütfen git. Yaptır ve gel. Uf, küçük veletler, sizinle uğraşacağım. Ha bismillah. Dalın. Ne oldu? Ne oldu? Hayır. Hayır, bu olamaz. Başkasını yok. Ne oldu? Ne yaptım ben? Onun kulaklarını yapamam. Hayır.